Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Bir masalcı anne varmış. Hikayeler okuyup minikleri mışıl mışıl uyuturmuş. Bugünkü hikayemizin adı da Sivrisinek ile Aslanmış. Ormanlar Kralı Aslan güneşleniyormuş. Çimlerin üzerine sere sarpe uzanmış, sıcak yaz gününün tadını çıkarıyormuş. Bu sırada küçük bir sivrisinek etrafta dolaşmaya başlamış. Vız vız diye sesler çıkararak kral aslanı rahatsız etmiş. Aslan nasıl olsa birazdan gider diye düşünmüş. Bir süre hiç sesini çıkarmamış. Ama sivrisineğin uzaklaşmaya niyeti yokmuş. Aslanı aldırmadan orada dolaşmaya devam etmiş. Aslan bakmış, olacak gibi değil. Kükreyerek sivrisineğe seslenmiş. Çekil git başımdan, git başka yerde dolaş. Yoksa seni pişman ederim. Sen kime kafa tutuyorsun, demiş sivrisinek incecik sesiyle. Kralım diye havama atıyorsun. Beni kızdırma, yoksa ben seni pişman ederim. Sen beni tanımıyorsun galiba, demiş aslan kızgınlıkla. Sana pençe vurmaya bile değmez. Seni bir tırnağımla kolayca ezebilirim. Canını seviyorsan hemen buradan uzaklaş. Demek öyle demiş sivrisinek. El mi yaman, bey mi yaman? Şimdi görürüz. Bunları söyledikten sonra da başlamış aslanı her yerinden sokmaya. Canı yanan aslan ne yapacağını şaşırmış. Sivrisinek bir orasını bir burasını sokuyormuş. Çaresizce pençe atmış, dişlerini sıkmış, kuyruk sallamış ama nafile. Sivrisineğe hiçbir şey yapamamış. En sonunda öyle bir kükremiş ki ormandaki tüm hayvanlar korkudan titremiş. Ama bizim sivrisinek bu kükremeden hiç etkilenmemiş. Aslanı sokmaya devam etmiş.
Bir süre sonra aslan yorgun düşmüş. Uzanıp kaderine teslim olmuş. Düşmanının zayıf düştüğünü anlayan sivrisinek bu sefer aslanın burnuna konmuş ve onu tam burnunun ucundan sokmuş. Aslanın canı bu sefer daha çok yanmış. Acıya dayanamayarak pençesini olanca gücüyle sallamış. Sivrisinek kaçınca da tırnakları burnunu yaralamış. Burnundan kanlar akan aslan acı içinde inlemeye başlamış. Aslanın işini bitiren sivrisinek yakınlardaki bir ağaç dalına konmuş. Ellerini beline koyarak bir kahraman edasıyla aslana bakmış. Gördün mü bak, ben seni perişan ettim. Bir daha da kimseyi küçümseme demiş. Vızıldayarak uçmuş. Aslanın yanından ayrılmış. Az ilerideki ağaç dallarının arasından geçmek isterken de bir örümceğin ağına takılmış. Şu işe bak demiş. Koskoca ormanlar kralını yen, gel küçücük bir örümceğe yem ol. Bu hikayemizi dinleyen de minik kuzucuklar mışıl mışıl uyumuşlar.